Evet, bugün mutluyum çünkü kaktüsten bir kalemim var. Ve sen bu videoyu izlemek istiyorsan ona selam vermek zorundasın. Ve neden kaktüsten bir kalemim olduğunu lütfen sormayın. Bugün bana göndermiş olduğunuz videolara gülmemeye çalışacağız. Yani 10. bölüm. Evet, gülersem Robux gider, ona hoş geldiniz. Siz de aynı şekilde videolara gülmemeye çalışın. 3 adet canınız var. 3 defa gülerseniz kaybedersiniz. Benim bir canım var ve eğer beni güldürebilirseniz beni güldürebilen kişiye Robux hediye ediyorum. Gelin başlayalım. Ha bu arada videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Uga buga. Hazırım. Evet, gelin başlayalım. Öğrenciler okula giderken.
Anne, bana yemek hazırlar mısın lütfen?
Oh, keyfe bak, adam öğrenci. Öğleden sonra okula gidiyor. Mis.
Güzel bir gün.
Aha, sabahçılar okula giderken. Allah rahmet eylesin.
Kalk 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 kalk, uyan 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 uyan.
Okula geç kalacaksın, haydi.
Daha güneş doğmadı kardeşim, şafak operasyonu mu bu ya?
Daha güneş doğmamış okula gidiyoruz birader böyle anı.
Bu aşırı doğru. Bu çok doğru. Abi çok iyi hatırlıyorum. Sabahın erkeninde kalkıyorum. Hava buz gibi. Böyle yataktan uyanıyorum. Sıcacık yatağımdan çıkıyorum ve abi yüzümü yıkayamıyordum. Su o kadar soğuk ki böyle yüzümü yıkayamıyordum o sabahın köründe. Ulan eğitim sistemi. Ulan eğitim sistemi. Dedem haber izlerken.
Millet ölüyor be.
Biliyorum. Biliyorum, havayı tekmeleyen dede. Evet, sıradaki video. Sesi biraz kısalım, ne olur ne olmaz. Bu tarz videolar biliyorsunuz gürültülü oluyor. Sınıfta her şeyi abartan kıza elim çarpmıştır. Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Bu ne? Devam. Aha, market.
Ahmet Muhsin.
Hayır. Hayır. Ama çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ahmet Muhsin.
Ahmet Muhsin. Evet, devam. La la la. Devam.
Şimdi dünyanın en yakışıklı tipini yapacakmışız. O iş bizde kardeş, izle.
Hadi bakalım. Yakışıklı yap kendini abi, izliyorum.
Oğlum bu ne ya? Kertenkeleye benzedim. Tamam dur, mücadeleye devam.
Kertenkele mi?
Bir dakika yapacağım. Evet.
Helal, helal oldu.
Evet.
Helal.
Kaşlar jilet, gözler jilet, burun efsane.
Helal. Hadi.
O nasıl az?
Oğlum bu ne?
Lan o nasıl az?
Burnum ağzıma, ağzım burnuma girdi. Birader biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ha.
Az kalsın yapıyordu ama.
İki yapamadık diye bizi boş sanma. İzle.
Hadi. Helal. Olmadı. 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 Olmadı.
Ananı. Oğlum bize zor diye bir şey yoktur.
Olmadı.
Ben bunu yapmadan videoyu bitirmiyorum.
Helal.
Evet, kaşlar jilet.
Helal.
Gözler jilet.
Helal.
Şimdiye kadar aralarında en yakışıklısı bu.
Bence oldu. Bence oldu. Bir tık oldu.
Korelilere benzedim ha.
Korelilere mi benzedin? Abicim. Ne alaka?
Konnichiwa,
Lan konnichiwa Japonca, Korece değil. Bu nedir lo?
لا لن أرضى أي خلال، لن أقبل هذا الخيال، فلهيب قلبي
Oğlum bu ne lan? Reklam galiba. Maymunlar falan var. Karate yapan ne?
لن يخمد أبدا مهما صار، إيماني يقتضي أن أسعى
Arapça bir de. Arapça bir de.
دوما مثل الإعصار، تهيأ للنزال.
Oğlum ne izledim lan ben? Ne reklamıydı bu? Vitamin C falan diyor. Takviye reklamıydı. Neydi bu? Vitamin C diyor. Ne izledim ben lan, bu neydi? Küçücük sıyrığa dayanamayıp ağlayan kardeşim. Yazık lan. Yazık, yazık, yazık. Çocuğun canı acıyor, yazık. Evet, bu videoyu biliyorum. Hazır mıyız? Çapa çapa rubi rubi daba daba la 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 dubi dubi hop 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 hop. Evet, dünyanın en kalitesiz videosuyla devam ediyoruz.
Pasaportumu geri ver.
Kaskımı geri ver. Kırma. Aha, devam.
Hey, you wanna see something cool?
Ha? Evet, devam. Bu ne?
Что ты ему дал?
Evet, Rusça bir video ve kedi yamuk yürüyor. Galiba anladım. Maalesef.
Какое
Kediye viski mi verdin?
виски?
Kediye alkol vermişler.
Я тебе сказала вискас, вискас, корм.
Evet, kediye mama yerine... Hayır, hayır. Ah çılgın Ruslar, ah. Devam.
张牙舞爪健身操，祝您健康步步高，
Sağ ol. Sayende bu rüyama girecek. Aha, bu ne lan? Evet, yeni belediye başkan adayımız Mauro Icardi. Ben oy veririm aga. Aga ben oy veririm. Evet, devam ediyoruz. Rafadan Tayfa.
Oğlum soracağını açsana.
Hıyar, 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 hıyar.
Beni neden hıyar yaptın?
Aga lan, çocukluğumun oyunu Mario. Zıpla. Mario. Mario, hey hey. Ne yaptınız lan Mario'ya? Herkes teneffüste hayvan gibi tost yerken benim bir ton kitabın altında ezilmiş salçalı ekmeğin bana yaptığı 144 piksel konuşma. Ah, kantindeki yemekler gerçekten pahalı. Vallahi çok pahalı. O yüzden evde ekmek arası bir şey hazırlayıp okula götürmek bence daha mantıklı. Kantinden yemek almayın abi. Gerçekten ya paranıza yazık. Bence paranıza yazık. Evden hazırla abi. Ekmeğin arasına artık çikolata mı sürüyorsun artık, ne yapıyorsan. Okulda ye ya. Kantinden bir şey almaya değmez. Çok pahalı. Aha, bu ne? Ankara mı?
Ankara Akdere. Mevzuya bak hele. Bebek
Burası Ankara mı?
gelmiş dayılık taslıyor. Çektim kulağını yolladım markete. Emanet kaç tane?
Yo, işte bu. Ankara'daki bütün siyahi abilerime selam gönderiyorum. Merhaba. Ankara'da yaşadığınızı bilmiyordum. Devam. TRT Gündüz Kuşağı. Okey.
Sen mi öldürdün? Ben öldürdüm.
Reklamlar.
İvigo elektrikli ısıtıcılar hava durumunu sundu.
Kızın dönmesini neyse. <clears throat> Devam.
Blue Diamond. Her kadının hakkı.
Yalnız o kadar haklı ki yani diziden ya da filmden çok reklam izliyorum. O kadar gerçek ki.
Sen mi öldürdün? Ben öldürmedim.
Evet, sonunda onun öldürmediğini öğrendik. Bence benim videolarımda bile daha az reklam çıkıyordur. Televizyonda o kadar çok reklam var ki hepsini ezbere biliyorum. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Evet, devam. Ya bu video çok eski ya. Bu videoyu nereden buldunuz oğlum ya?
Odamdan dabbe sesleri geliyor.
Aç. Aç.
Ömer, o ne lan, dabbe mi?
Evet, çok içten söylüyor. Evet, devam. Bu ne? Rusça yazıyor, ne yazdığını bilmiyorum.
Бегу по тропинке в голове ля-ля-ля.
Gülmedim. Hayır, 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 hayır. Evet, galiba bu videoyu izlediğime pişman olacağım. Bu ne? Açıyorum. Açtım. Hayır. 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 Hayır, buna gülmeyeceğim. Sakin. Sakin. Ama aynısı. Gerçekten aynısı. Evet, sıradaki video.
Oo, dayılar eğleniyor mis. Oo, rahata bak. Lan lan lan.
Ya o ne? Eyvah eyvah.
Aa, dayı iyi mi? Yani umarım iyidir. Eğer iyi ise buna gülebilirim. Ama değilse buna gülmek doğru olmaz bence. Evet, sıradaki video. Elinde telefon tutan küçük bir kız galiba. Telefonu balkondan aşağı mı attı? Telefonu balkondan aşağı düşürdü.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon.
Neden? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka yani, neden? Evet, sıradaki video. Bu ne? Evet, galiba yine muhtemelen internetin en derinliklerinden çıkan bir video izliyoruz. Bu ablam neden saçını blenderın içine koyuyor? Evet, galiba bazı sıkıntıları var. Abla yapma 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 yapma. Lan. Lan. Kadının saçı çıktı. Ne? Ne? Evet, sıradaki video. Bu ne? Roblox.
Benim de karizmam var la. Bak bak Allah. Bu tipe bakın lan.
Vallahi çok karizma ya. Keşke ben de böyle yakışıklı olsam ya. Ya şundaki karizma bende olsa ben çoktan 100 milyon abone olmuştum ya. Şuradaki karizmaya bakar mısın ya?
Benim kadar karizma yok ki.
Yok maalesef. Keşke senin kadar karizma olsam. Evet, devam. Evet, anime kızına araba çarpacak. Devam. Yeah. Ha, tamam, bu videoyu bir önceki gülmeme videosunda izlemiştik ama bunda da izleyeceğim abi, çünkü gerçekten mükemmel bir video. Hayatımda gördüğüm en iyi kedi kavgası gelişi olabilir. Şunun gelişe bak. Şunun gelişe bak bak bak. Boom. Mükemmel. Muazzam. Evet, devam. Bu ne?
Baba bunlardan alalım.
Al kızım, koy sepete.
Baba bunlardan da alalım.
Kızım dikkat etsene lan.
Alttaki abi ne yapıyor?
Kızım biraz dikkat etsene ya.
Yine mi ya? Tamam. Fnaf şakasını artık gülmeyeceğim. Çünkü iki defa gördüm. Artık gülmem. Ama gerçekten benziyor ya.
Etsene ya.
Gerçekten benziyor ya. Şuna bakar mısın?
Baba bunlardan da alalım.
Aynısı.
Etsene ya.
Aynısı. Aynısı. Aha, Alper Rende. Alper abim.
Betül mü yoksa 100 dolar mı?
Betül mü yoksa 100 dolar mı? Verdiği cevabı biliyorum.
Ya ne saçma saçma sorular soruyorsun.
Tabii ki de 100 dolar. Stonks. Evet, devam.
Arkadaşlar 6 milyon TL'lik bir arabanın içindeyiz.
Evet, 6 milyon liralık bir arabanın içindelermiş. 6 milyon. Okey.
Ve ortama bakın, hemen gösteriyorum. Bu burada evindeymiş gibi yatıyor.
Hadi.
Burayı kırdı. Burayı nasıl edecek bilmiyorum. Burada Kurtlar Vadisi açık. <laughs> Bu ne lan? Bu buradan dışarıya bakmaya çalışıyor, dışarıyı görmüyor. Benim çorabım delik. Ulan trilyonluk arabanın içindeki halimize bak ya.
Dostum, para yanlış kişilerde. Seni kamera ile izlediğimin kanıtları. Ne? Bugün hiç ekmek meyvesi yemedin. Ne? Ekmek meyvesi mi? O ne lan? Evet, yemedim. Wow. Sen Neymar değilsin. Evet, değilim. Lan nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Şu an mavi mont giymiyorsun. Evet. Arkadaşlar biri beni gözetliyor. Her şeyi bildi. Video bildirimi gelince gelen mutluluk hissi. Ve bunu yazan NPC. Evet, devam ediyoruz. Katil kim? 2 oyunundan bir video.
Aa, akıllı kuçu kuçu gel buraya, sana biraz şey vereyim. Mama.
Katil değil mi bu? Bu köpek katil. Bir anda bıçak çekecek ve videoyu çekeni öldürecek.
Teşekkür ederim abi. Ama ben yakışıklı köpeğim, kuçu kuçu değil.
Aa, şerifmiş. Şerifmiş. Katil zannettim. Köpek şerif çıktı. Ulan bir kere de doğru bileyim be. Evet, şimdi sizlerle birlikte bir anime izleyeceğiz galiba. Ben çok anime izleyen birisi değilim, o yüzden benim için güzel bir deneyim olacak. Çünkü bu Türkçe.
Durdurak bilmeden son saldırımı yapacağım.
Ne?
Ve son bir kez zamanı durduracağım.
Bunu kim seslendirdi lan? Bunu kim seslendirdi?
Zamanı durdurduğum 9 saniye içinde bunu bitirmeliyim. Zamanı!
Vay canına. Demek anime böyle bir şeymiş. No.
7 saniye geçti. Yol silindi.
Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 ne ya? Pıtı pıtı ne? Yol silindiri. Oğlum güzel lan.
Ora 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 ora. Çok geç.
Ora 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 ora. Oğlum çok güzel yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Ben sevdim. Ben sevdim. Gerçekten güzel olmuş. Aa, birisi kediye şişeden su veriyor. Samet abinin telefonunu alınca bana uyguladığı performans. Bakalım neymiş. Lan telefonumu aldın.
Missing something?
Telefonumu çaldın. Arr, gel buraya.
As if I couldn't reach you.
Boom. Sen kimin telefonunu alıyorsun oğlum? Oy. Oy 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 oy. Ya benim telefonumu alırsınız ya. İşte. Devam. Bu ne? Reklamı tersten oynatmışlar. Reklamı geri sarmışlar. Evet, birisi galiba ne? Çay mı içiyor? Evet, galiba birisi çay içiyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Aha. Oha, adam çaydan havan topu yaptı. Oha, o nasıl patladı lan? Anlamadım ki. Bak bak bak, şu çaydanlık değil mi? Çaydanlığın içinden bir şey fırlıyor. Boom. Ve sonra düşecek. Boom. Adam çaydanlıktan havan topu yaptı ya. Devam. 5 litre su. 5 litre su. Ne yapacaksın lan? Çatal. Çatalla su içiyor. Çatalla su içiyor. Ne? Abi çocuk kaç saatte bitirdi bu suyu çatalla içe içe? Oha, 6 saat mi? Kaç saatte bitirmiş? Bakayım. Abi çocuk 7 saattir çatalla su içmiş. 7 saat. Toplam 7 saat sürmüş. Çatalla su içip bunun videosunu çekmiş. Evet, bir sonraki video. Yavaş. Evet, burada bir tabela var. Yazıyor ki yavaş çocuklar oynuyor. Ne? Bu saçmalık. Ben hızlı bir çocuğum dedi ve küfür etti. Evet, çocuk koşuyor. Koşmaman lazım dostum. Evet, bunun montaj olduğunu biliyoruz değil mi? Yani umarım bu aslan montajdır. Evet. Sinir etmek istediğin kişiye yolla. Ne? Neden? Neden sinir olayım ki? Başlat. Adam ne güzel yemek yiyor işte, buna niye sinir olayım ki? <laughs> Evet, solda FNAF karakteri Freddy var. Ve sağda da Enes Batur ve evet, galiba akrabalar. Evet, devam ediyoruz. Bir Minecraft videosu.
Bu da kim?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Eğer takip ediyorsanız bu elmas sizin.
Takip etmiyorum da elması alabilir miyim?
Nasıl takip etmiyorsun?
Söz hemen ediyorum.
Takip edeceksin lan.
Güzel. <clears throat> Güzel. Evet, sıradaki video. Ne oluyor lan? Oha! Oha! Gördünüz mü? Hayır, erikli sudan bahsetmiyorum. Manface bardak.
Oh my god. Bro, bro, bro. Oh no. Oh no. Oh! Oh god. This is my face. Oh no. Evde oturup Samet Karataş izlerken sınavları hatırlamışımdır. Bunu kim sonradan seslendirdi? Bu adam böyle bağırmıyordu lan. Kim bunu sonradan seslendirdi? Ama çok güzel seslendirdi. Evet, bize özel bir video gönderdiler. Bu video sayesinde bedava Discord Nitro alabiliyormuşuz. Hadi başlatalım.
Mala bak.
A101 kasiyerliği için CV yazıyorum.
Sebastian Vettel 299 yarış, 15 tam sezon, BMW Sauber, Toro Rosso.
156 yarış, 26 kupa, 38 üniversite ve artık A101 kasiyeri olabilirsin dostum. Tebrikler. Türkiye'ye hoş geldin. Bu ne?
Nasıl filtre lan? Anne bak bir koş.
Düşecek.
Filtreye bak, çok güzel değil mi?
Çok güzel. Oo.
Lan kadın gerçekten düştü. Devam.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu?
Bele.
Taksi dari?
Bele.
Hoş mahaltin mana dari.
Bu neydi şimdi? Birisi galiba taksi çağırdı ama hangi dilde anlamadım. Bu ne? Bakışlarıyla küfür eden ayı gerçek değildir. Bakışlarıyla küfür eden ayı.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Oğlum harbiden. Harbiden o elmayı yanlışlıkla delikten aşağıya attı ya. Ayının bakışı harbiden küfür eder gibi değil mi? Şey diyor değil mi? Bak bak bekle bak. Bak şimdi.
Bombastic side eye.
Ulan senin yapacağın işi ben. Discord moderatörü başvuru.
Rabia Duran 15 yaşındayım, 103 kiloyum. Samet Duran 11 yaşındayım, 145 kiloyum. Dana Duran 12 yaşındayım, 106 kiloyum.
Bu bilgi yanlış. Benim moderatörlerim bir kere zayıf. Yıllık ücret olarak hepsine çeyrek tavuk döner ekmeği verdiğim için açlıktan zayıfladılar. Evet, mükemmel bir gameplay videosu.
İşin kötü yani buradan çok araba da geçiyor. Emmi beni arabana alır mısın? Emmi ne yapıyorsun lan?
Bu ne? Hayır, düşecek değil mi? Belliydi, belliydi. Evet, sıradaki video. Aha, reis geldi. Açıyorum.
Hayat sende durmam diyor.
Abi böyle bir baston yok ya. Adamda öyle bir ses var ki şu bastona bakar mısın?
Her nefeste son geliyor.
Vay be. Bende maksimum ne kadar kalın çıkar? <clears throat> Aa, alo alo. Yok, bende maksimum bu kadar çıkıyor. Aa evet, başarısız kimya dersi, bu videoyu biliyorum.
Bak ne kadar büyük atsan bile alev çıkarmıyor, görüyor musunuz?
Hayır.
Kokusu kötü.
Acının şalgamı içen bilir.
Acının şalgamı ne alaka? Ahem. Abi hiç beklemiyordum, bir dakika. Gerçekten beklemiyordum. Yani şu şişenin patlayacağını biliyordum ama hacının şalgamı çıkmasını asla beklemiyordum.
Alev çıkarmıyor, görüyor musunuz? Kokusu kötü.
Acının şalgamı.
Çok iyi, çok başarılı. Evet, sıradaki video. Ne yapıyorsun lan? Oğlum telefona ateş etti lan bildiğin motor. Oy, o telefon var ya mahvolmuştur ha. Oha. Oha, ben bu dumandan çıkan gücün bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Yuh. Bayağı bildiğim motor ateş etti abi. Acaba telefona ne oldu? Annem, neden okulda tuvaleti kullanmıyorsun? Okuldaki tuvalet. Aa, tuvaletteki adamın pantolonunu çaldı lan. Samet Karataş izlemeye gidiyorsun. Aa, vay canına, ne kadar da tatlı bir kedi. Amerika ordusu. Evet, askerler dans ediyor. Ne olacak? Ne olacak? O sırada penguen ordusu. Wow! Oh my god! Evet, penguen ordusu hepsine tek attı. Penguen ordusunu derhal Skibidi Tuvalet serisine davet ediyorum. Bütün savaşı durdurabilecek tek ordu. Penguen ordusu. Enes Batur kaza. Gerçek. Kızgın güllerin üstüne düşmüş. Ya niye kessin, şarkıyı söyleyecektim. Evet, sıradaki video. Bu ne lan? Bir dakika, sesi fullmüş, tamam. Bu ne? Freddy Fazbear ifşa. Aa, Simpsons.
Coca-Cola espuma.
Güm. Evet, akıl sağlığınızı kaybetmeye hazırsanız geliyor.
Dilan Polat ablanın taklidini yap.
Yani anne. Bana şarkı al. %100 enerji. Bak nasıl geldi.
Lan ne oluyor? Lan.
Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı.
Güzeldi. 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 Lan Manface? O her yerde. Onu her yerde görüyorum. Manface. Manface. O her yerde. Vay canına. Wow. Oha, acaba tadı nasıl lan? Şu an o kurabiyeyi yemek istedim. Acaba tadı nasıl? Manface çikolatası yapmışlar. Aha, yine Manface. Hayır, ona vurma. Manface'i bıçakladı. Portakal Manface, Cips Manface'i bıçakladı. Ya da Nugget mıydı? Neyse, neydi lan o? Hayır, karpuz Manface'i de öldürüyor. Hayır. Hayır, onu rahat bırak. Katil. Katil. Olamaz. Ben ne izledim lan? Ben ne izledim? O neydi? Ama çok güzeldi. Portakal Manface'i buradan kınıyorum. Neden diğerlerini de öldürdün? Ayıp değil mi? Evet, yine küçük bir çocuğa hoverboard vermişler. Yazık yazık yazık, çarpacak yazık. Umarım iyidir. Sıkıcı dersin ortasında aklıma gelen mistik düşünceler. Zil ne zaman çalacak? Evet, onun dışında var mı bilmiyorum.
Ya of. Ana. Şunu kırsam ne olur lan acaba? Şöyle ağzına bir tane koysam şöyle bir tane.
Yapma. Yapma.
Neyse, sakin ol.
Bayıldım.
Bu ne? Erkekler bunu 5 ayda bir yaşıyor.
Eline sağlık. <laughs> Mahvetti saçımı. <laughs> Hayır.
Ben bu arada saçımı kötü yapsa berbere söylerim. Abi bu ne biçim saç derim yani. Ama berberim iyi yapıyor. Ben berberimi seviyorum. Berberle aramda güçlü bir bağ var. Berberim adamdır. Evet, birisi kuşunun videosunu çekiyor. Aa, muhabbet kuşu ne kadar tatlı. Mavi renk. Isıracak. Isıracak. Anlamıştım. Evet, bugün bana atmış olduğunuz videolara gülmemeye çalıştık ve ben başarılı olduğumu düşünüyorum. Eğer sizin güldüğünüz videolar varsa kesinlikle yorumlara hangi videoda kaçıncı dakikadaki videoya güldüğünüzü yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videodan çıkabilmeniz için buradaki kaktüs kaleme selam vermek zorundasınız. Evet, kaktüs kaleme selam vererek videoyu sonlandırabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız özellikle like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranınıza çıkan diğer videolara tıklayarak da kanalımdaki diğer videolara gidebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.